Vatangame ekranlarından herkese selamlar, sevgiler. Vatangame sponsorluğunda P U B G Mobile onaylı Türkiye'nin ilk resmi kadın turnuvası olan Lady League birinci sezonun final haftasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün değerli bir misafirimiz ve konuğumuz bizlerle beraber sevgili Doch bizlere eşlik ediyor olacak. Doch, hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hoş geldiniz sizler de izleyici, izleyicilerimiz. Hoş geldiniz. Chat'te görüyorum şu anda akmaya başladı.
Evet evet.
Teşekkür ederim.
Da Arktika'yı kurtarırken şimdi bu bomba can yakar. Ama yok, hayır, o da yeterince hasar bırakmadı. Bakalım burayı oynayabilecek mi gemibaşı kadrosu? Şimdi araçları Dinozor artık bu bombadan kaçamıyor ve Yıldız'ın bombasıyla beraber o da düşürüldükten sonra gemibaşı agresif bir şekilde buraya doğru gelecek. Renata mermilerle cezalandırıldı. Skor garantisi isteniyor. Sağ taraftan Renata da düşürüldükten sonra o da bitiriliyor olacak ve Yıldız artık tek başına onun üzerine doğru mu gidiliyor? Hayır, Renata tek başına değilmiş. Eline hangarları kendisini indirmiş.
O çok güzel geldi.
Bulunduğu konumdan çıkarmak istiyor. Evet evet, bir de bomba gönderildi Sonya tarafından açık bir şekilde burada çıkmasına gerek var mı diye emin değilim ama hayır. Burada Casey kadrosu günlük karşılaşmasında Eren geldi, galibiyete gidiyor.
Çıkmasaydı bence, eee, o şey yapabilirdi ama bomba geldi.
Beş.
Yakınına düştüğünü varsayımı yaparaktan oradan bir çıkım çıkımı yaptı.
Hı hı.
Ellerine sağlık diyoruz. Yapabilecek bir şey yok. En azından ikincilik alındı mı?
Evet.
Alındı.
Gelmeye devam ediyor. Nasri Balası bir savaş içerisinde. Macy burada birebirlik savaşta T'ye düşürmeyi başardı. Oyun alanında tamamen açıklığa doğru gelmişken burada işler bayağı bir zorlaşacak. Tamamen herkes açıklarda. Şimdi Five tarafında Caitlyn de Zero tarafından bitirildikten sonra Macy takım arkadaşı Crow'yu kurtarmak için biraz daha sis harcamak zorunda ama hayır, burada One Tap onu görüyor ve digitalathletics'i de haritanın dışına itiyor olacak. Böyle.
Allah boş ver, çok da önemli değil.
Bize böyle söyler. Hop, aa ne oldu?
Ay gitti Müge. Aa.
Ya niye ben gidiyorum ya? Be benim Heh.
Yok, geldi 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 geldi. Geldi, tamam.
Oh, yerime hemen <chuckles> Karardım bir an.
<laughs> Hemen geldi. Bir ayağa kaydı, bir ayağa kaydı, hemen geldi. Evet Mezarcı, sen de hoş geldin.
Evet, buradayım. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk kral.
Nasıl bir oyun gelecek onlar tarafında da.
Ya sen böyle
Şimdi güzel mermilerle beraber burada, daha doğrusu bombayla beraber Milita'nın bombasıyla beraber Eğlen ve iki düşürdü ama Havina İstiyar burada güzel mermilerle Sinebon'u hızlı bir şekilde cezalandırdı. Büdü takım arkadaşını yakalarken burada baskı kurmak için evden çıktı, bombasını göndermek istiyor Milita'nın üzerine doğru ama Milita da bunun farkında. Bir bomba pişirdi. K S'nin üzerine doğru gönderecek o bombasını ama iyi kullanmak istiyor bombayı. O yüzden sakin bir bekleyiş söz konusu onun tarafında. K S tarafında şimdi yirmi dört K, öyle bir geçiş yok, öyle bir geçiş yok. Leti direkt cezalandırdı. Carly Groza'sını burada konuşturacak bakalım. Carly'nin de üzerine doğru gidiliyor. Alan dışına çıkılacak. Belki alanla verilmesi planlanıyor skorun ama hayır, o skoru burada Fireshine istiyor. Şimdi alan dışında kalan bir de Milena var. iki dakika on dört saniye içerisinde çıkması gerekiyor. Bir bomba denemesi yaptı ama artık alanla beraber burada gelen hasarlarla burada Milena da düşürüldükten sonra Galatasaray günlük karşılaşmasında galibiyete gidecek.
Ne dedim ama?
Evet.
Bak dedim Galatasaray uğurlu gelebilirim dedim. Bak dedim bilek sıkıntıda orada dedim yeri çok iyi ama dedim detaylarını söyleyemedim ama öyleydi.
<laughs>
Galatasaray Harshift'i orada yakaladığı zaman tepenin avantajını aldı. Bir de evdeydi zaten.
Evet.
Sonra alan nereye atarsa atsın oynayacaklar ama Galatasaray uğurlu geliyorum. Neden bilmiyorum, anlamadım.
<laughs> Can, iki can. Ne kadar oyun kurabilirler onu da izleyeceğiz. Yani hiç hasar almadan düşürmesi gerekiyor Sonya açıklarda. Şimdi onun üzerine doğru mermileri gönderecek burada. Fireshine hasar almadan düşürmeyi başardı ama Maya'ya da aynı mermilerin gelmesi gerekiyor ama Maya bir mermi gönderirse burada yeterli olacaktı zaten.
Ah.
Carly için de aynısı geçerli. Şimdi takım arkadaşı Sonya'yı yakalamak istiyor. Bir yandan Carly orayı bitirdi. Oradan belki bir teçhizat yakalama imkanı olabilir. Bir yandan Valkyrie tarafında sol taraftaki Taya görülmeye çalışılırken bomba denemesini yaptığı noktadan belki görülebilirdi Taya. Ama görülemedi. Şimdi Face'in üzerine doğru güzel mermiler geliyor ve Taya artık yeri bilinecek. Zeroş'tan güzel mermiler gönderildi. Bir yandan denemeleri yapmaya devam ederken arkaya doğru çıkarmak zorunda kendisini çünkü rakibini göremiyor. Ama sol taraftan da öyle gelinirse direkt düşürülür. Delişia Aysu'yu yakalamayı başardı. Bir yandan şimdi sol taraftan gelen isim burada onu yakalayacak. Penya'nın mermileri Delişia düşürdü.
Oh.
Penya ikinci ismi de yakalayacak ve burada K Y S haritaya on üçüncü olarak veda ediyor skor alamadan.
Güzel.
Geçemedik oraya.
Bu biraz e, evet zor oldu.
Hmm, Nagasaki Ceren'i düşürdü ama Athena'dan da trade alındı.
Ceren.
Nagasaki düşürdü. Şimdi sağ taraftan Kylie güzel kafasını kaldırdı ve burada garanti isteyen bombayı da gönderiyor Macy'i.
Oy.
Zero şu taraftan çıkması gereken gerek bir info var. Ee, K S yüksek ihtimalle bu maçla beraber artık iki yüz puanların üstüne çıkacak gibi görünüyor. Burada ipe dizilen bir info var. Catwayne düşürüldü. Artık hayatta kalması gereken bir Logic var ama ona da orada mermiler sanırım sağ taraftan Nagasaki tarafından geldi. Emin değilim. Da kitini basmaya çalışırken köşe taraftan görülecektir. Bunu da söyleyelim şimdi. Kafasını kaldırmasına izin vermeyen bir isim vardı. Şimdi içeriden burada güzel mermiler Atem tarafından geliyor ve Milena artık tek başına kaldı. Bakalım o bireysel ekstra performansını gösterebilecek mi? Hayır, gösteremiyor be. Black Esports'u yüz kırk bir puanla veda edecek. Ayağı arkasında üzerine doğru da bir de bomba kullanıldı. Bomba ama eksik kaldı. O yüzden yeterli olmayacak. Delişia Kulübesi tarafından kurtarılıyor ama Black Esports'a baskıyı arttırdı şimdi. Burada çok sıkıştılar. <laughs> Leti'nin o nasıl girişmiş öyle? Milano ile beraber burada ikili mükemmel bir giriş. Hatta Leti o kadar hızlı girdi ki kendisi düşerek naklandı. Ee, şimdi son kitini basmayı başardı. Burada ufak bir arka teker kazası yaşanınca X Q Athena'yı düşürmeyi başardı. Ceren'in üzerine doğru da aynı mermiler gönderiyor. Ceren de arka tekere gitti. Açıklarda kaldı. Burada duvarın dibinde hayatta tutulmaya çalışacak ama bir canla ne kadar mümkün o çok göremiyorum gibi görünüyor. X Q ön tarafta. Şimdi son yerin üzerine doğru geldi. Lokay yine Denizbank Wildcats tarafından gönderilirken e, K C kadrosu oyun alanının dışında kaldı. Sonya özellikle dışarıda kalan isim bilerek kendisini dışarıda bıraktı. Liora da açıklarda kaldı. Cinnabon burada tek başına kalmış. Üzerine doğru mermiler geliyor. Bonfire da yine o noktada savaş içerisinde olan isim. Bonfire tarafında da yalnızca kedi hayatta ve bir cana kadar düşürmüş. Burada Martin'in üzerine doğru gittik ama Liora'yı düşürmeyi başardı ilk öncelikle. Şimdi sisler içerisinden denemelerini yapmaya devam ederken Alterna kafasını kaldırıp burada Bonfire'ı bitiren mermileri gönderdi. Slime Machine'in üzerine doğru da gidiliyor.
Sonya alan dışını bekliyor. X Q sisler içerisinden yakalandı ve Dünya tek başına kalmıştı ama oraya doğru kimden bomba geldi emin değilim. Göremedim o noktayı. Alan dışında kaldığının farkında Alterna şimdi kendisi biraz daha cover oluşturabilmek için buraya doğru geldi ama Büdü'nün mermileriyle beraber burada Arktika düşürüldü. Alterna skor vermemek için alan dışına çıkabilir ama hayır, burada Denizbank Wildcats o skoru istiyor. Bir de yanıcıyla beraber buraya doğru geldi. Havi'nin mermileriyle beraber burada Denizbank Wildcats Miramar'da galibiyeti alıyor.
Çok güzel bir şekilde aldılar. yedi skorları var.
Tertemiz geldiler.
on yedi çok güzel bir rakam oldu Denizbank için.
Evet.
Güzel bir şekilde dinlediler bence bizi ya. Denizbank bak çatır çatır içinden geçti. Çok da güzel oynadılar. Tebrik ediyorum hepiniz de. Harika bir win getirdiniz Miramar'dan.
Maç puanlarını bir göz gezdirelim bakalım maçta neler olmuş. Aşk Esports on yedi puanlık güzel bir galibiyete gitti. Arkalarından K S Limerence on yedi puan alırken Nasty Ballas Dolls onlar on dört puan sahibi, Bomb Island on iki puan alırken Gemibaşı Esports dokuz puanda, K S Virtu yedi puan alırken Inco Linus dört puan sahibi, Slime Machine üç puan alırken Inside Occident iki, Volcrist ve Digital Athletics birer puan alırken geriye kalan diğer takımlar ise herhangi bir puan toplayamadan haritaya veda etmişler. Ligin son karşılaşmasında bir de genel puan tablosuna bakalım. Genel puan tablosunda neler olmuş efendim?
Evet sevgili arkadaşlar, artık finallerimizi sona erdirdik ve K S Limerence Rusya tarafından iki yüz otuz puan ve altı win ile birlikte dünyanın birincisi oldu arkadaşlar.
Ekranlarımızda.
Aşk Espor yüz elli üç puanla dünyanın ikincisi oldu ve üç tane winleri var. Son final maçının sonunu da çok güzel bir şekilde winleyen bir Aşk Espor bizlerle birlikteydi. üçte Inco Lionesses var. yüz kırk sekiz puanla dört tane win'i olan bir takımımız. dörtte Black Espor herhangi bir win'i olmamasına rağmen finallerde çatır çatır birinci sıradan düşmeden yüz kırk bir puana ulaşmış bir Black Espor bizlerle birlikte dörtte. beşte Galatasaray Espor iki tane win ile birlikte yüz otuz iki puanla tamamlamış bulunmakta. Bon Vivant yüz on yedi puanla birlikte altıncı sırada bulunuyor. yedide K S Witcher yüz on altı puanla birlikte, sekizde Slay Machine yüz on beş puana sahip. Denizbank dokuzuncu, Digital Atletik onuncu, Insiders Occident on birinci, Liquid Espor on ikinci, Gemibaşı Espor on üçüncü, on dördüncü Nasty Ballas Dolls on beşinci Valkyries ve on altıncı olarak bitiren Türk takımımız Bonfire Esports Female oldu arkadaşlar.
Birinci olan M V P genel olarak finallerin M V P'si otuz dokuz skorla K S Limerens'tan geliyor. Sonya olmayı başarmış. O da bireysel bir şekilde üç bin beş yüz T L'yi cebine koyan isim oldu.
Konya çok güzel.
İkinci olarak M V P'miz de K S tarafından geliyor tekrardan ve otuz sekiz skorla o da iki bin beş yüz T L'yi cebine koyan isim olmayı başardı. Bakalım bizler bu ekranlarda sizlere eşlik etmeye çalıştık. Dilimizin döndüğünce maçları anlatmaya çalıştık. Çok keyifli anlar anladık. Ee, çok keyifli anlar anlattık.
Evet.
Çok güldük, çok böyle ger-, gerildik, heyecanlandık vesaire vesaire. Çok güzel zamanlar geçirdiğimizi düşünüyorum ben. Mükemmel yayınlarla sizlerle beraber olduk.
Kesinlikle çok eğlendik ya.
E, aynı zamanda değerli konuklarımız bizlere de eşlik etti burada. Ersin Yekin, Mezarcı, Do, e, Vita T V, Yargıç Tony, birçok isim bizlere burada eşlik etti. Hatta Mezarcı iki kere geldi. E, o yüzden çok keyifli yayınlar, e, sözünü almıştık ama gelmesi gerekiyordu.
Evet, finallerde o da vardı.
Kendisi de geldi.
Evet.
Çok keyifli on altı günü geride bıraktık. Ben Deniz Seyit Paçal, yanımda Müge Sarı ile beraber sizlere on altı günlük süreci dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Vatangame sponsorluğunda gerçekleşen yüz bin T L ödül havuzu bulunan Lady League birinci sezonun artık sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Bizler artık ufak ufak böyle yolculuğumuzu alıyoruz ve bu ekranlardan sizlerden maalesef ki ayrılmak zorunda kalıyoruz. Ama yakın zamanda tekrardan sizlerle buluşacağımıza ben eminim. Müge, senden de artık son birkaç cümle alalım ve yayınımızı sonlandıralım.
Sevgili arkadaşlar, bizlere bu süreç içerisinde destek olan, bizlerle birlikte bu saatlere kadar kalan tüm izleyicilerimize, gece gündüz antrenman yapıp sürekli alıştırma yapan bütün kadın oyuncularımıza, tüm takımlarımıza ben çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben bu süreci lig aşamasında olsun, final aşamasında olsun çok harika bir şekilde geçirdim. Sizler de aynı şekilde eğlendiniz. Burada sizleri chatte gördük ve bizler de çok çok mutlu olduk. Vatan Game'e ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum. Kadınlar için harika bir öne yok olup dünya turnuvasını başlattılar ve muazzam incelikle harika bir şekilde organize ettiler. Hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan bu tarz turnuvalar olacak. Lütfen Vatan Game'in resmi şu anda izlemiş olduğunuz kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz turnuvalar veyahut da farklı turnuvalar da gelecek gibi duydum ama Discord'umuza gelerek oradan da detaylı bilgileri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni projelerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.